Erkeklik dediğin önündeki ağırlığı taşımaksa kadınların memesi sizin çükünüzden daha ağır lan. Bugün saçımı boyuyoruz ve kızlar soruyor oradaki sorunlara çözüm buluyoruz. Öncelikle saçımı hangi renge boyayacağım? Şimdi saçım böyle bokum bir renk. Ve bayağı da dibim geldi açıkçası. Hem de içerik çıkar. Saçımı keserim, bir boyarım. Saçımı kurban ediyorum bu kanala. <laughs> Erkeklik dediğin önündeki fazlalığı taşımaksa fazlalık. <laughs> Benim erkekliğe bakış açım. Şöyle benim fizik bilgisi gerçekten. Henüz bir buçuk yıllık evliyim. Eşimle severek evlendim. Onun da beni sevdiğine inandım. Ama bir hafta önce M S N'de başka biriyle ilişkisi olduğunu öğrendim. Şifresini bildiğim M S N'ine girmiştim. Kadın eşim sanıp benimle yazıştı. Aralarında ciddi bir ilişki var gibi görünüyordu. Durumu fark edince her ikisi de kıvırdılar. Eşim beni aldatmadığını söylüyor. Kadın biz evlenmeden önce ilişkileri olduğunu, onun yerine benimle evlendiği için intikam amaçlı yaptığını söylüyor. Dersen. Dul, dul. Dul ve iki çocuk sahibi olan bu kadının ve eşimin doğru söylüyor olma ihtimali var mıdır? Yoktur. Küçük bir ayrıntı. M S N'de eşimle yazıştığını sanıyordu. Yani beni görmüyordu. Bu intikam amaçlı komplo olabilir mi? Ya da ben şimdi ne yapmalıyım? Olamaz. Çünkü zaten kendim diyor, bilmiyordu diye. Şimdi ne yapmalısın? Eşinin ağzına sıçmalısın tabii ki de. Henüz bir yaşında bir oğlum var. <coughs> Lanet olsun ki eşimi hala seviyorum. Puh, Allah seni. Psikolojim alt üst oldu. Yavruma kötü davranıyorum. Eşimi görürse sinir oluyorum. Karma karışığım. Erkekler neden aldatır? Şimdi bundan önce sorması gereken bir soru. Erkekler neden varlar? Geçelim. Şimdi Murat adlı bir üye sormuş. Kız arkadaşımın çişini içtim. Hasta olur muyum? Lütfen cevap verin. Allah belanı versin senin. Ne diyeyim ben sana? Tüh yani. Kız arkadaşımın evindeydik. İnternette saçma sapan dolaşıyorduk. Bir sitede zor durumda kaldığımızda çişimizi içebileceğimizi söylüyordu. Ben de merak ettim. Acaba tadı nasıldır diyor. Şimdi her merak ettiğimiz şey yapıyor muyuz? Nasıldır dedim. Bizimki de denemek ister misin dedi. Olur dedim. Ben bir bardak alayım lütfen. Bardak istiyor. Sağ ol. Hayır. Bardak kirlenir dedi. Lan bardak kirlenir de hani o onu içecek ya. Hani altına yatıp da içtim. Kendimi kaptırdım. Yanlışlıkla hepsini içtim. Yanlışlıkla hepsini nasıl içebiliyorsun ben bunu anlayamadım pek. Afiyet olsun, ne diyeyim. Umarım iyisindir. Umarım iyisindir şu an. Lıkır lıkır içmiş bir de hepsini. Helal olsun.
Devam edelim. Şimdi beni elliyor. Burada bir çocukla tanıştım. Çocuk beni elliyor. Ne yapayım? Beni elleyip sonra seninle evleneceğim diyor. Bu çocuğu seveyim mi sizce? Sev. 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 Bu çocuk bırakılmaz. Sev. Bebek yaparken cinsiyeti biz belirleyebiliyor muyuz? Merak ettiğim bir şey var. Bilen varsa cevap verebilir mi? Evlendiğimizde bebek yaparken cinsiyeti biz belirleyebiliyor muyuz? Yani ne yaparsak erkek ya da kız oluyor. Hemen bunun cevabını vereyim. Bebek yapıldıktan üçüncü veya dördüncü ayda e, P T T'den, hastaneden, e, sağlık ocağından, bir de bir yer daha vardı ya. Bir de E-Devlet üstünden e, bebeğinizin cinsiyetini seçebiliyorsunuz. Ekstra olarak ekstra ücret öderseniz de e, işte boyunu, ileride işte kilosunu, işte göz rengini, saç rengini falan seçebiliyorsunuz. E-Devlet da, E-Devlet daha kolay yani, internet üstünden yap geç yani. Vücudun fotosunu çekip gizli kullanıcı olarak buraya atsam günah olur mu? Soru saçma olabilir haşa. Ama gizliyim sonuçta, kimse bilmiyor ben oldum. Nasıl diye sorsam günah olur mu? Ee, e, olmaz ama şimdi nasıl bir fotoğraf olduğuna bağlı. Vücudun nereleri gözüküyor mesela e, falan. Onun için e, bana hani Insta'dan D M'den yollarsan eğer ben sana günah olup olmayacağını söylerim. Ya da bu cevabı merak eden arkadaşlarımız da bana Insta D M'den fotoğrafları yollasınlar. Ben günah olup olmayacağını söylerim. Nişanlıyım. Kaynanam her şeyi ona sormamı istiyor. Çok değişik geliyor bana. Niye soracağım her şeyi, istediğini alıyor. Her şey de onların. Ailede her zaman gelinler hizmet edermiş. Ağzın var dili, dilin yok. Hizmet et dur yani. Ben anlam veremedim. Değişik geldi bana, ne yapacağım? Niye böyle bir hizmet ediyorsun ki birine zaten? Hani çok etmek istiyorsan, böyle çok böyle ben birine hizmet edeceğim diyorsan gel bana et. Biri sormuş ki ya arkadaşlar şimdi nasıl anlatsam bilmiyorum. İlk önce kendimden bahsedeyim ben. bir yetmiş boyunda, elli üç kiloyum. Çirkin bir kız değilim. Makyaj güzeli falan da değilim. Ama her kız gibi kendine dikkat eden, saçını yapan, her gün makyajını yapan bir kızım. Bir kere her kız her gün makyaj yapmıyor. O yüzden geber. Vücut ölçülerim falan da seksen beş, altmış üç, seksen beş. Bir yıldır biriyle çıkıyorum ya, iyi gidiyordu. Sonra bir şeyler oldu. Çok ilgisiz davranmaya başladı. Başka bir kız olduğunu falan düşündüm ama sonra fark ettim ki erkekler yoldan geçen kızlara bakarlar ya. Öyle değil de sanki erkeklere bakıyor. Telefonumda birkaç tane erkek fotoğrafı gördüm. En yakın arkadaşım da bunun farkında. Biraz cilve yap, açık giyin dedi. Giydim mini etekleri. Film izliyoruz evde. Bana bakamadı bile. Hep filmi izledi. Bir erkeğin böyle davranması normal mi? Korkuyorum gay falan olmasından. Ee, öncelikle kafana sokayım. Eğer gayse de zaten kanka olun.
Sen nasıl anlayamadın bir senedir yani iyi gidiyordu diyor, bir şeyler oldu diyor. O zaman başka biri var ya da sana olan ilgisi azaldı. Hani illa gay olmasını şey yapma çünkü ben niye şu an ciddiye bindim? Ben iri basenli bir kızım. Ve erkek arkadaşım beni kucakladığı fotoyu Seyit Onbaşı yazarak Face'e yüklemiş. Ya kansız. Ne yapacağım? Hemen gidiyorsun WhatsApp'tan diyorsun ki senin ben götüne sok. Bitiriyorsun. Bu. Bu yani yapacağın şey bu. Ben şimdi severek evlendim. Yurt dışına gelin olarak geldim Avusturya'ya. Vallahi ben de istiyorum. Eşim, babası, annesi ve engelli bir abisiyle aynı evde yaşıyoruz. Kaynanam her şeyimize karışıyor. Hatta eşimin aldığı maaşa kadar kendi alıyor. Yuh. Ben geldikten sonra çok değişti. Kaynanam eşimi benden kıskanıyor. Kaynanam. Eğer ki şerefsiz insan. Şerefsiz insan. Özel hayatımız hiç yok. Nereye gitsek bizle geliyor. Oğluna aşık, benden çok kıskanıyor. Sevgililer günü bile bir şey yapmayayım diye peşimizden ayrılmadı. Yuh. Yuh. Bana sürekli sordu hediye aldı mı diye. Eşimin bana çiçek getirdiğini görünce hemen parayı bunlara veriyorsun diye azarladı. Eşimden imza atmasını istiyor ki maaşı kaynanamın hesabına yatsın. Kaynanam. Kaynanam da al dedi çocuklarını git dedi. Kendi nerede kalırsan kal dedi bana. Ben bileyim, ben yapayım, benim elimde olsun diyor. Bize çocuk gibi harçlık vermek istiyor. İngilizce kursu için yeni gelenlere beş yüz elli saat ücretsiz kurs veriliyormuş. Ona bile göndermiyor. Eşimi sevmesem bu duruma bir saniye bile katlanmam. Eşim de beni seviyor, bana tek destek olan o. Ne yapabilirim? Aileme de durumu anlatamıyorum. Hamileyim altı aylıkta. Sonda durdu, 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 durdu. Geldi bombayı götüme koydu, patlattı. Ya insan bir bekler ya. Bir bekler ya. Bir bekler. Bekle bekle bekle. Nasıl gidiyor? İyi mi? Bekle bir sene bekle, iki sene bekle. Ondan sonra yap. Ne bu? Üf, eşin de ağzına sıçayım yani. Kendi annesiyle kendi sevgilisi arasında şey kurması lazım. Lan bu hangi renk? Kırmızı mı lan bu?
Hayır, değilmiş.
Ne diyor bu ya? Ne diyor bu? Suçlu kesinlikle bunun kocası. Bunun kocasının şey yapması lazım. Annesiyle onun arasında tampon bölge olması lazım. Olmuyorsa da boşa gitsin ya. Üf. Ay yeter ya. Çık. Çık, lanet olsun çık. Yeter ya. Violine geçiş yaptık. Lan böyle bir net bir geçiş. Arkadaşlar sanat bu değil. Sanat bu.
İlk bakışta öldüm ve eridi gönlüm. Kalbimde
Deli hisler. Elim yanıyor ya.
Böyle. Burada bitiriyorum. Nur Kara Cehennem ile Dertle Beni. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonunda bitti ya. Üf, yoruldum anasını satayım neyi.
Fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies. I don't even wanna go back home. Hopefully you don't leave me alone. Before I die, I'm tryna fuck you, baby.